Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün mega kutu açılımına devam edeceğiz. beş liradan açalım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın bu arada. <clears throat> Arkadaşlar canlı yayın yapabilirsem artık canlı yayınlar da açacağız. Ama onun için bir, bir biraz abone istiyordu. Kaç abone olduğunu bilmiyorum da biraz abone istiyordu. Onu yapmaya çalışacağım. Çünkü video e, depolama alanım kalmadığı için e, bir süre sonra kapandı. Bu arada niye bu kadar kötü gidiyoruz? Bir şey gelmiyor. Hadi bir sene omega açalım. Çok iyi ya. Full basacağım. Aksesuar. Ben de bundan da aksesuar, eşya yıldız gücü gelecek. Hadi artık. Şu aksesuarları fulllesek mi ya? Bakma, bakalım da. Geç geç. El Primo'nun eşyaları vardır. Çıksınlar. Mesela Brock'un var mı? Brock'un yok. Sinirim var. Piper'ın yok. Birbirine hepsi alındı ki. Neyse biz aç, açmaya devam edelim. Star hediyesinden gidelim bu sefer biraz. Dörtlü dörtlü basıyorum. Tamam var ya. Hadi bir efsane gelir mi? Gelmezse bizim zaten var efsanemiz. Biraz sesini kısayım sizin beni duyamıyorsunuz sonra. Hatta full kısayım. Fark ediyorum videolarda. Benim sesim size gelmiyormuş sonra. Ne oldu? Bu ne? Gerek yok. Şu mega kutudan açmışız yanlışlıkla. Aha, kostüm verdi El Primo'ya. El Rudo Primo. Güzel. Megalardan devam edelim o zaman biz. Yine beşleri geç. Kaç yazdı? beş demiş. Bakalım. Ya of, şu bir demeler çok gıcık ya. Ver bula ver gitsin. Ya Omega mı açtık yanlışlıkla biz? Evet. Omega açmışız ve kötü geldi. Hadi. Hop altı dedi. Sonunda. Bir şey geliyor. Hadi. Bismillah ki diz kapağımla açacağım. Çok kötü geldi ya. Ya yine omega açtık. Geç omegalar şansımız olmadığı zaman iyi geliyor. Full mega açalım. Hep beş gelirse derken bir altı daha geldi ve karakter kimdi bu ya? P R P R mı? P R L diye bir şey. Ben bunu hiç oynamadım bu arada. O yüzden ismini bilmiyorum. Geç geç geç. Hadi bir tane daha mega. beş dedi.
Hadi. Şu an elimle kapattım kalan kısmını. Kaç geldi? Bence beş gelecek. Evet. Kalan kısmını elimle kapatıyorum. Kaç geldiğini göremiyorum. beş gelmiş herhalde. Evet öyle. Bence bundan altı veya beş gelecek. altı veya beş diyorum. Bakayım bir bir gelmiş. Oha. Bir de abartı ya. ikiden iyi gelmişti. Hadi bir şansımız kötüydü. Omega açtık. Bir tane daha mega açalım. Bence bundan yedi sekiz gelecek bu megadan. Hadi. Elimle kapattım kalan kısmını. Bu sefer gerçekten görmüyorum. Hiçbir şey gelmiyor ya. Hadi artık ver bir şeyler. Kalan kısmını hiç görmüyorum bu arada. Elimle hep kapattım. Bakacağım artık, olmuyor. beş dediğine. Full şöyle açacağım ya. Ne açtık biz? Omega mı açmışız? Mega açacaktık. Heh. Geç geç geç. Hiçbir şey gelmiyor ya. Bir tane omega mı açsak? Hayda. Hiçbir şey gelmiyor. Hadi omega açtım bir tane. Bundan da on dedi. Bir tane savaş kutusu mu açsak, ne yapsak? Açalım bir. Hop. Gelmedi. Büyük açalım bari. Üçten bir şey gelmiyor. Dört demesi lazım. Hadi bir tane daha savaş kutusu. O zaman şey yapacağım ben. Son bir kere daha mega atacağım. Bundan da gelmezse star hediyesi. Yok. Biraz star hediyesi açmalıyım siz. Dört parmak basıyorum. Destansı. Gizemli, hadi bir şey ver. Jessie'ye kostüm ver. Bize Jessie var çünkü. Oyuncak bebek Jessie. Ama bize kostüm değil, bize karakter lazım. Hadi artık bir şeyler ver ya. Hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Ne oluyor? Destansıdan bir şey gelmez. Kostüm gelir ancak. Ay ya. Ne oluyor ya? Of, mega. beş. Hiçbir şey gelmiyor. Hiç. Omega. Hiçbir şey gelmedi. Mega ile Omega arasında böyle basıyorum. İkisine de basıyorum hangisi gelirse. Omega gelmiş. Kaç dedi? on demiş.
Bir mega açacağım. Uf. Bir diyor hep ya. Bari bunları R T'ye verelim. Hadi bak. Lütfen artık güzel bir şey. Arkadaşlar ne oluyor ya? Bugün çok şanssızız. Bu arada e-futbol serisine başlayalım mı? E-futbolu biliyorsunuzdur. Ben onu oynuyorum yani. Oynadığım bir oyun. Kadrom bayağı iyi. Şu an e, yeni bir Ronaldo gelmişti. İçinde De Bruyne, Ronaldo. Birisi daha vardı. Kimdi bilmiyordum da. O var. Ben onda Ronaldo'yu aldım ve kar ben kardeşim yanlış ben yanlışlıkla sildim. Kardeşim diyor. Hop. Deme artık. Bir diyor, bir diyor ya. Geç ya. Hadi ya. Of. Böyle de çok sıkıcı oluyormuş. Oynasa mıydık yoksa normal Brawl Stars falan. Ne yapmamız lazım? Bizim karakterlerin çoğunu açmadık. Clancy Mortis falan. Mortis yok mesela. Hadi hiper şarj açalım bari. Bir tane daha mı açsam hiper şarj? Açayım açayım. Hadi ver artık bir şey ya. Hiper şarjdan gelmiyor da. Ne kadar artık ver. Yes. Sonunda aldı. Bundan efsanevi gelecek bak. Bence ondan Leon gelecek. Gale geldi. Hiç karakter karakterdir. Hiper şarj bir tane daha. Dynamike'a geldi. Büyük açalım bari. Hadi Omega. on bir. Sonunda. Hadi. Kit. Kit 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 kit. Ne oluyor oğlum? Kit geldi. Kit geldi lan. Kit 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 kit. Efsanevi Kit. Oha çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Efsanevi karakter çıkartmayı başardık. Şansımız çok kötü dedik, efsanevi geldi. Ne hiper şarj açtım ben boş yere ya. Çık. Hadi mega. İyi gidiyor bak şansımız. beşte. Böyle demeyecektim ben. Kaç dakika olmuş bu arada? Daha sekiz dakika olmuş hadi. Bak full basıyorum, hiç durmayacağım. İleri ve ileri. İşte yoktu o. Hadi bir tane daha mega. Mega'dan gel iyi gelmiyor ya nedense. Bir tane daha mega. Ee, mega açmayacağız bundan sonra. Omega açalım biraz. Bundan da hiçbir şey gelmiyor. Bizim ne açmamız lazım arkadaşlar? <clears throat> Kitle bir el oynasak mı? Merak ettim şimdi gelince, hiç oynamadım ben de. Fullleyelim bunu o zaman da. Buradan var on elmas. Hadi.
Tamam. Şu şeyi alacağım işte. Canı alacağım. Bir de vuruşu mu alalım? Vuruşu alalım. Ee, şunu alalım. Değişik bir şey benziyor. Bak şunun şeyini biliyorum. Bu kutunun içinde olan güzel. Kostüm ne alsak buna? Şu güzelmiş aslında. Bunu alacağım.
Thrilled to be here.
Takalım bunu hemen.
Did I smell tuna?
Şimdi şöyle. Tamam. Seç deyip büyük oyunda mı oynayalım ki? Yok ya, büyük oyunda gitmez git. Çift mi oynayalım? Yok, çift oynamayalım. Tek oynayalım. Hadi girelim bir kere tek hesaplaşmaya. Crow falan var ya, o da sıkıntı biraz. İnternet neden böyle ya? Ne oluyor oğlum? Lan nasıl öldü? İnternet yok diye bu arada. Ben bir el daha oynayacağım, saymam bunu. Tek oynamay oynamayacağız mı yoksa? Hadi büyük oyun oynayalım. O kadar büyük oyun dedik. Onda da Clancy büyük olmuş. Büyük karakter olmuş. Bu arada en iyisi bunda El Primo, çünkü El Primo ile duvarları kırarak atıyorum şurası var ya. Şuranın arkasına geçip böyle saklanabiliyoruz oyunun sonuna kadar. Herkes o yüzden El Primo'yu almış. Belki büyük olurum diye. Yaklaşamıyoruz ki. Oyun da çok kasıyor bu arada. Şu kutuya girelim. Aksesuar denemiş oluruz. Buna künye kastırmamamız lazım. Arkadaşlar künye kastırmayın şuna. Künyesi full oldu. Bu şimdi hepimizin içinden geçer bu arada. Ulti basarsa bana içimden geçer. Yapma ya. Çok kötü gidiyoruz. Ben niye boş yere aksesuar kullandım ki şimdi? Bir şey test etmek istiyorum. Yapsam mı ki? Deneyeceğim ya, merak ettim. Git duvarın arkasına atlayabilirdi. Böyle bir şey yapsam. Orada kalır mı? Yok, karşıya geçiyor.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum, dalsanıza. Benim bekliyorsun sen. Öleceğiz. Evet. Bunun ultisi çok sıkıntı arkadaşlar. Ultisi olmasa ben bunun içinden geçerim. Bakın oraya atlayamıyoruz. Yani kitle bunu e, bayağı bir canını falan götürürüm de bak vuruşu falan künyesine fullense bu yeni karakter çok iyi bir şey bu arada. beş saniye hiç boşuna gidip saldırmayacağım çünkü yüzde yüz kaybettik. Clancy çok iyi oluyor mesela. Satın mı alsak bunu? Şuradan satın alabiliriz aslında. Değiştir diyelim. Satın alıp bir kere oynayacağım ben Clancy ile. Kendi asıl hesabımda bu arada açtım Clancy'yi. Bir kere oynamak istiyorum, o yüzden aldım. Yoksa almazdım. Nerede bu? Burada. Aslında biz niye buradan şey yapıyoruz ki? Hocam kendi hesabıma geçeyim hemen. Asıl hesabıma. Burası gir. Heh. Orada da var ne de olsa Clancy. Bununla girmesi on saat sürüyor ya. Dynamite öldür. Clancy nerede? Bu arada Fang çıkardım arkadaşlar. Şurada. Clancy'yi alacağım. Bizim misyon Clancy'yle. Şunları da alalım. Tamam, ücretsiz bu var da bunu alamıyoruz. on beş şeyi alalım bari. Ya geç geç. Ha, otuz dokuz elmasım olsaydı şu kostümü alırdım, güzelmiş. on elmasımız varmış. Boya savaşı mı oynasak? Savaş topu oynayacağım. Clancy'li savaş topunu ben sevmeye başladım. Hani biraz oynadım böyle, bayağı bir kupa kastım. Savaş topunu da çok iyi arkadaşlar. Bu arada oynamanızı öneririm. <clears throat> Tabii açtıysanız. Önce künye doldurmamız lazım. Clancy'de en önemli şey künyeler. Künyeyi doldurduktan sonra oyun bitiyor zaten. yüzde yüz kazanıyorsunuz. O golü atar bence. İnşallah attı. Ama biraz da bizim de gol atmamız lazım. Bunları öyle bunun içinden geçin. Ben gol atarım. Hop.
Bir daha oynayacağım bu arada, sevdim ben. Dediğim gibi zaten tekrar oynayıyorum. Var mı tekrar oynayacak? Biri istemedi, Tik istiyor. Tamam. Şimdi başladık. Bizim takıma kim geldi? Sprout geldi bir tane. Önceki de Sprout değil miydi sanki? Belki aynı Sprout gelmiş olabilir. Ben topu alıp gidiyorum. Hop. İki tekli hareket yaptım ve gol.
Leave them shell.
Ben şuradan vurayım. Tamam, içlerinden geçtim. Ver şu topu ya. O Sprout atacak golü. Ben atacaktım ya. Hadi attım geldi. Onu da atamayacak bence. Attı lan. Karşı takım biraz kötü oynuyordu bu arada. Ben tekrar oynayacağım. Tik de oynuyor. Sprout oynuyor mu? Oynamıyor.
I'll claw my way to victory.
Ben topu aldım. Tam bu golü atacağım bence. Salak mı bu? Rico bu arada oynamayı bilmiyor.
This isn't just a battle. It's a social buffet.
Öldük. Tamam, bizim o şimdi Rico atar o golü. Girsek mi ki? Tamam hadi gidelim, belki atarız. İsmi de yokmuş adam. Bir oyun daha oynayacağım, tepki geldi. Hiç kaybetmeden oynuyoruz. Rico bir daha oynayalım dedi. Ben de dedim. Tik oynayacak mı ki? Tik bence gelmeyecek bu sefer. Ha geldi. Üçümüz de tekrar oyna dedik. Karşı takımda Barley'i biraz şey yapabilir. Çok ortaya şey yapacak ya. Yani bizi zor geçecektir. Ben gidiyorum. Yapma bu. Ya tam vuracakken vursaydım da gol olmazmış ki. Lola geldi.
Clancy Claws is coming to town.
Kaybetmeyelim ya. Yapma yapma yapma. Top bende. Al kalkan.
Tamam ben aldım. Ben gole gidiyorum. Hop. Hop. Ultiyi mecbur kullandım, belki girmezdi. Yani bir de hızlı gitmesi lazım. Hop. Ver şunu. Çok rahat bir gol daha geliyor. Vur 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 vur. Abi. Nasıl ya? Ucu ucuna kurtardılar. Şöyle şeylere gıcık oluyorum. Hep yaşıyorum bunu ya. Yakına gitseydim de ölecektim. Neyse gümüş şey olmuşuz. Altın yaparsak daha iyi olur. Top bende. Tamam bu sefer atacağım ben. Atamayacağım. Tamam bu çok kötü bir şey, çok iyi bir şey yaptı bize. Hemen aradan atarım.
On my way to victory, one pinch at a time.
Beni koruyun. Hop hop. Tamam güzel kazandık. Bir daha oynayacağım ya. Kaybedene kadar oynayacağız. Kaybedene kadar oynayacağım arkadaşlar. Şu an hiç kaybetmedik. Video da bayağı uzadı. Neyse ben kaybedene kadar oynayacağım. <laughs> O sırada otuz, yirmi, yirmi dört saat hiç kaybetmemişiz. Aslında o da iyi olur. Bayağı kupa kasarım.
Clancy is the name.
Haydi artık. Bu oyunu kaybedelim bari. Video bitsin artık. Çok uzun oldu. Beni koru... Olmadı. Neyse ama atar bizimkiler inşallah. Hatta atamayacak. Atamayacak. Attı. Hop. Ultiyi bastım. Tamam ultiyle ben çakarım. Evet. Bu eli de kazandık. Ee, bayağı kupa kasacağım ben herhalde. Kazanma serisi beş. Piper oynar mı bir daha? Oynamaz. Oynamadı. Belki bu elden sonra bitirebilirim. Çok uzun oldu video. Bitmiyor çünkü. Hiç kaybetmiyoruz. Nedense.
Clancy is the name.
Hop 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 hop. Hop yapmayın, Bibi geldi. Bibi'ye dikkat. Bibi orada pustu biliyorum. Ya biliyorum ben. Kullanma ultini boşuna. Salak mısın ya? Pas ver. Pas. Pas. Pas versene. Ya Stu oynamayı bilmiyor ya. Of o nasıl pas? Stu futbol oynamadı. Ulti.
Tamam. Hop. Gol. Yine kazandık. Aslında çok iyi bir şey bu kazanmak bizim için. Tekrar oyna. Aa, Stu oynuyor, Tik de oynar. Çok iyi üçlü. Tekrar oynamada üçlü kişi olduk yine. En son Sprout gelmişti. Bir, bir, bir el mi iki el mi bilmiyorum. Öyle bir şey gelmişti. Benim bir kazanma serim yirmi dokuz. Belki onu da daha uzun süre yapabilirim. Hop, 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 hop. Öldük. Öldüğümüzde biraz zor kazanıyoruz. Tamam, gol atarız ikisi. İkiye bir yani atarsınız inşallah. Atamadınız mı? Ayıp size. Lan duvarın arkasına sıkışmışsınız. Hop. Ne yapıyorsun? Git ya. Video çekiyorum. Git ya, ne yapıyorsun? Arkadaşlar iki saniye odaya kardeşim girdi, onu dışarı çıkardım. O yüzden o maçı kazandık bu arada. Karşıda da Clancy varmış. Diye şimdi abim beni odadan kovdu diye anneme şikayetçi. Lan gol yiyeceğiz. Şş beyler. Tamam tamam öldü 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 yapmayın. Tamam. Ya of, ben yine öldüm bu arada. Atma ultini boşa, döverim seni. Ya oğlum top boşta gidip alıp gol atsanıza. Her şeyi ben yapacağım. Clancy varmış orada. Onu görmedik. Bu maçı kaybedebiliriz bu arada. Karşı takım iyi oynuyor. Ya kardeşim de geldi. Diyor, odamı falan bozdu şimdi. Tamam, içinden geçerim ben onu. Hadi bir gol atarsak kazandı sayam. Oo. Hadi tik Stu sen at bari. Ultinle vur. Adamsın sen. Lee. Ne oluyor lan? Oyundan çıktı dur. Öldük mü? Ölmüşüz. Yapmayın. Gol yemeyelim, gol yemeyelim, gol yemeyelim, gol yemeyelim, gol yemeyelim. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Kaybetmeyelim bu maçı ya. Vermeyelim. Tamam, ben şeyini e, anladım. Şeyini yükselttim. Ayda o üçüncü seviye yaptı ya. Tamam, ultimi boşa harcadım. Niye yaptım böyle bir salaklık ya? Vurun, öldürün şunu. Ölsün artık. Kendi kendine mi yapmaya çalışıyorsun? Salak mısın sen? Tik.
Abi uzaklaştıramadık ya. Clancy şu an çok sıkıntı. Clancy bizim içimizden geçebilir. Çünkü şeyi üç seviye. Ee, künyesi. Abi abi kale boş kale boş yedik. Kaybettik. Tik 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 adam adamsınız. Ya of. Kaybettik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Destansı dedi, bundan geçelim. Kaç? yetmiş dört kupa kasmışız bu arada. Neyse şunu alalım. Görevimiz de bayağı yapmışız. Şunu da açalım. Gidiyorum. Hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.